Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir pazar gününden daha. Dostlar, özellikle PROTHERM Panther cihazlarda bir problem var ve bu problem açıkçası birazcık sinir bozucu problemlerden bir tanesi. Çünkü arızayı sizlere gösterdiğim zaman zaten bu konuda tecrübesi olanlar hemen ha evet diyeceklerdir. Şimdi bir PROTHERM Panther cihazımız var. Cihazımızı açıyoruz ve cihaz F bir arızasında. F bir arızasına isterseniz limit deyin, isterseniz işte alev yokluğu, gaz yokluğu, ne derseniz deyin. Böyle bir arızamız var dostlar. Bu arızayla alakalı aklınıza gelebilecek her şey orijinalleriyle değiştirildiği halde yine de bu F bir arızasından çıkmıyor. Bakın tuşlarımızda herhangi bir problem yok. Artılar, eksiler, işte kaloriferi iptal etme vesaire hepsi çalışıyor dostlar. Ama bu F bir arızasında bir türlü bu ürün resetlenmiyor. Şimdi otomatikman böyle durumlarda ne düşünürüz? Ya kartla alakalı bir problem vardır diye düşünürüz. Bu kart kıymetli dostlar İstanbul'da görüp görebileceğiniz üç yüz on yedi bin dört yüz seksen sekiz tane kartçıda beş yüz on yedi bin altı yüz kırk dört tane farklı kartçının elinden geçti. Yani kartçının içinde birkaç tane daha olabiliyor ya mesela. Hepsinin elinden geçti. Ama bu F bir arızası dostlar hiçbir şekilde hiçbir türlü yapılmadı. Tabii konuşuyoruz, sohbet, muhabbet ortamında böyle herkes çözemediklerini vesairelerini anlatıyor. Protermci bir arkadaşım var. F bir arızalarıyla alakalı daha önceden tecrübesi var. Dedim ki nasıl yapıyordunuz böyle durumlarda? Vallahi dedi başka kart takıyorduk dedi. Resetliyorduk dedi. Ondan sonra e, eski kartı geri takıyorduk dedi. Şimdi <laughs> yani bu açıkçası çok akla ve mantığa yatan bir çözüm değil. Çünkü sonrasında bu problemi verirse tekrardan o zaman ne yapacağız biz? Ki bu makinalarda F bir arızası meşhur arızalardan bir tanesi. O zaman da dedi kartını değiştireceksin dedi. Şimdi e, kendi açısından baktığınız zaman belki doğru bir çözüm e, söylüyor olabilir. Ama dostlar e, yani kartçıların yapamaması bir problem değil. Tamam, sorun yok. Yani her kart yapılamaz. Her kombi de yapılacak diye bir şey yok. Yani yapılır ama yapmak için çaba harcamak lazım. Şu anda o zaman değil. Ama dostlar özellikle bu F bir arızalarına, bu videonun asıl amacı şudur. Lütfen dikkat edin. Çünkü bazı arızalar gerçekten kartın değişimiyle ancak çözülebiliyor. Sizden ricam, kartınızı teste götürdüğünüz zaman emin değilseniz lütfen kartçınızla bunu paylaşın. Eğer ki yine kartçınız tatminkar açıklamalar yapmıyorsa farklı bir kartçıda deneyin. Yani bu kartın gitmediği bir yer yoktur herhalde. Yani benim, benim götürdüğüm birkaç yer var. Arkadaşların götürdüğü de birkaç yer vardır. Zaten toplasan kaç tane var?
O yüzden bu arızalarda lütfen çok dikkatli olun ve e, müşterinizi detaylıca bilgilendirmeden iş yapmayın kıymetli dostlar. Mesela bu makine şimdi gayet güzel bir makine. Bizim sevdiğimiz makinelerden bir tanesi. Ama e, gerek altyapısı vesairesi olsun, alt grubu güzel olmasına rağmen maalesef ki biz bu cihazın kartından sorunlar yaşadık ve sizler de yaşamayın diye sizlere anlatıyoruz, aktarıyoruz kıymetli dostlar. Kartın değişimiyle biz bu problemi çözeriz. Bir problem yok ama e, işte her limit yazan arıza, her alev yoktu yazan arıza işte gaz valfinden veya limitten değil. Bunun aynı zamanda bir de kart ve kartın üzerindeki işlemcilerden de kaynaklama ihtimalini göz önünde bulundurun. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, huzurlu, hayırlı, bol bereketli bir pazar günü diliyorum. Görüşmek üzere.